Evet arkadaşlar, hepinize güzel ilçemiz Şefaat'ten hayırlı günler. Nedim abi kolay gelsin, bereketli olsun. Bir gün millete maaşları soruyor. Güzel zam geldi değil mi Nedim abi zamlar?
Emekli açıklamadı mı?
Evet. Memur zamı değil mi? Memursun değil mi abi? Teşekkür ederim Nedim abi. Sağ ol abi. Evet Dağıstan abi. Zamları nasıl buluyorsun abi?
Ya millet yatıyor, bol bol para veriyorlar. Vallahi hayret.
Değil mi?
Evet, çok para ya.
%64 zam almışlar ya.
Ya yani 35-40 bin lira alıyorum, köyde yaşıyorum, çok para ya.
Değil mi? Vay vay Dağıstan abi.
Çok para ya.
Dağıstan abi diyor ki arkadaşlar ben memnunum verilen zamdan diye. Evet.
Evet. Çok para yani. Çok verdiler.
Evet. Dağıstan abi evet.
Devletimize zaman vermesin.
Sağ ol abi.
Hadi lan kasa.
Dağıstan abi kavya biber alıyor.
Evet, ben haftada 2 kilo
Biber tüketiyor değil mi Dağıstan abi?
Şunu al şunu. Orada yok. Şunları al.
Evet. Bekir kardeşim de pazarda. Hayırlı günler Bekir babam, canını yerim. Allah razı olsun bir mukabil. Evet Yusuf abi, zamları nasıl buldun, emekli zamlarını?
Abi emekliyi güldürüyor devlet. Güldürüyor.
Aa, görüyorsunuz arkadaşlar.